Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sporda Risk Yönetimi kitabımızın üçüncü ünitesi olan Risk Yönetim Sürecinden kısaca bahsedeceğim. Ünitenin amaçları, bu dersin sonunda öğrenci risk yönetim süreci kavramını tanımlayabilecek, risk yönetim süreçlerini sıralayabilecek, risk yönetim süreçlerini tanımlayabilecek ve risk yönetim süreçlerini analiz edebilecektir. Ünitenin içeriğine baktığımızda risk yönetim süreçlerinden bahsedeceğiz. Bunlar risk stratejisinin belirlenmesi, risklerin değerlendirilmesi, risklerin yönetilmesi, risk izleme ve kontrol ve raporlama sürecidir. Risk yönetim süreci. Her kurum faaliyetlerini sürdürebilmek için iyi bir risk yönetimi ile yöneterek kurumu hedefleri doğrultusunda ilerledikleri yolda tutmak zorundadır. Risk yönetimi, kurumun faaliyetlerinin devamlılığını korumak için tüm riskleri bir arada dikkate alan planlı ve sistematik bir süreçtir. Risk yönetim süreci aşamaları. Risk yönetim süreci aşamaları temelde ikiye ayrılmaktadır. bir. Planlama aşaması, iki. Yürütme aşaması. Planlama aşamasında risk yönetiminin program boyunca nasıl uygulanacağı planlanır. Yürütme aşamasında ise risk yönetim planına ve risk azaltma planına göre değerlendirme, azaltma, izleme ve kontrol faaliyetleri gerçekleştirilir. Risk yönetim süreci basamakları. Risk yönetim süreci basamaklarına baktığımızda şunlar karşımıza çıkmaktadır. bir. Risk stratejisinin belirlenmesi. iki. Risklerin değerlendirilmesi ki iki alt basamağa ayrılmaktadır. Risklerin tanımlanması ve belirlenmesi ve risklerin analizi. üç. Risklerin yönetilmesi. dört. Risk izleme ve kontrol ve beş. Raporlama sürecidir. Risk stratejisinin belirlenmesi süreci, bu aşama amaçların belirlenmesi, anlaşılması ve belirli bir projeye ait gereksinimler çevresinde risk yönetim sürecinin yapılandırılmasından oluşur. Tüm bu bilgilerin ışığında muhtemel risklerin üstesinden gelebilmek için bir risk planlaması yapılır. Risklerin değerlendirilmesi süreci. Risk değerlendirme, riski kabul edebilir düzeye indirmek amacıyla yapılan çalışmalardır. Risk değerlendirme süreci ikiye ayrılmaktadır. Risklerin tanımlanması ve belirlenmesi ve ikinci olarak risklerin analizidir. Risklerin tanımlanması ve belirlenmesi. Risk yönetiminde riskin tanımlanması en önemli basamaklardandır. Ve riskin tanımlanması riskin teşhisi anlamına gelmektedir. Bu aşamada yapılacak işlemler şunlardır. Kurumun karşılaşabileceği tehlikelere sebep olan insan, çevre, yönetim ve malzeme olmak üzere dört faktör analiz edilir. Daha sonra bu faktörlerden kaynaklanabilecek olası tehlikeler sıralanır ve en son olası tehlikelerin sebepleri listelenir.
Risklerin tanımlanması ve belirlenmesi şu yöntemlerle belirlenir. bir. Beyin fırtınası. iki. Standart anketler. üç. Süreç analizi. dört. Çalışma grupları. beş. Görüşmeler ve daha sonra program yönetiminin değerlendirilmesi, dokümantasyonun gözden geçirilmesi, sözleşmelerin gözden geçirilmesi ve geçmiş verilerin değerlendirilmesidir. Risklerin analizi. Belirlenen risklerin oluşma olasılığı ve etkisi nicelenmeli ve derecelendirilmelidir. Risk analiz faktörleri ise üçe ayrılmaktadır. bir. Olasılık. Riskin oluşma olasılığıdır. iki. Etki. Risk probleme dönüştüğünde oluşturacağı kayıptır. üç. Zaman çerçevesi. Riskin oluşabileceği zaman aralığıdır. Risklerin yönetilmesi süreci. Bu aşamada belirlenen riskler, riske cevap verme yöntemleriyle ortadan kaldırılmaya veya azaltılmaya çalışılmaktadır. Riske cevap verme yöntemleri. Bunlar riskten kaçınma yöntemi, riski kabullenme yöntemi, riski paylaşma yöntemi, riski azaltma yöntemi ve riski sigortalama yöntemidir. Risk izleme ve kontrol süreci. Risk izleme, risk yönetim performansını sistematik olarak değerlendirmek için uygulanan sürekli bir süreçtir. Risk kontrolü ise işletmede riskler için yapılan uygulamaların risk yönetim planına uygunluğunun araştırılmasıdır. Risk kontrol yöntemleri şunlardır. Önleyici kontroller, yönlendirici kontroller, ortaya çıkarıcı kontroller ve düzeltici kontrollerdir. Risk raporlanması. Risklerin rapor içeriği şu şekildedir. Risklerin belirlenmesi, analizi ve değerlendirilmesi, risklere karşı alınan önlemlerin planlanması, yönetilmesi ve uygulanması ve risk denetimin sonuçlarıdır. Dinlediğiniz için teşekkür eder, başarılar dilerim.